Çöp konusu. Şimdi çöp konusunda biliyorsunuz ki otuz yıldır İzmir'in çöpünü, İzmir'in çöpünü maalesef ki kokusunu, pisliğini çeken bir ilçeyiz. Ama bu çöp konusunda sadece yerel anlamda değil, genel anlamda da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da uhdesinde olan bir alan aslında bu. Şimdi burada kayıkçı dövüşüne dönüşen, vatandaşın can, mal ve sağlık güvenliğini düşünmeyen hem yerel iktidar hem de genel iktidar sorumludur. Ama iş, köy içi mahallemiz var bizim. Köy içi mahallesinde kentsel dönüşümde imar e, çıkarmaya gelince mesela AK Parti ile C H P birlikte oy birliğiyle geçirebiliyor mesela bunu. Şimdi burada başka bir durum var, orada başka bir durum var. Şimdi burada kentsel bir dönüşüm var, imarlaşma bir durum var, bir rant var. Hı hı. Ama burada da vatandaşın can, mal ve sağlık güvenliği var. Burada dövüşenler, burada vatandaşın asıl vatandaşı asıl düşünmesi gerektiği konularda düşünmeyenler burada oy birliğiyle geçirebiliyorlar mesela. Bence vatandaşımızın işte bunları görüp ona göre gerekli dersi sandıkta vereceklerini ben düşünüyorum.